Şunlara bakın ya. Ufacık bir yerden hani bir ağacın etrafından 4 tane harika edulis.
Arkadaşlar baktım olmayacak. Hani bir aydır ben artık mantara gidemiyorum. Akşama gececi de olsam dedim sabahtan çıkayım böyle Rodopların ortalarına kadar geleyim dedim. Yükseklere geldim. Şu an 2000 metreye yakın, 1800-1900 metrelerdeyim. Daha da yükseğe çıkacağım. Öğlen 12,5 saat, yani öğle vakti, ona rağmen 20 derece burası. Bizim Kırcaali 35 derece. Harika yerler. Geldiğim gibi hemen şu köknarların arasına girdim. Görüyorsunuz mükemmel bir yer. Harika bir orman. Buralar bana uzak kalıyor açıkçası. Arabayla 2,5 saat falan, 2-2,5 saat yol var. Kilometre bakımından çok uzak değil de dağlık ve ulaşımı kolay değil. Ama geldiğim gibi burada harika bir edulis buldum bakın. Bu boletus edulis. Son videolarımda, bir ay önceki videolarda hep reticulatus çektim. Yaz çörek mantarı. Çok benziyorlar. Farkı edulislerin şu kenarları yukarıdan bakıldığında beyaz. Yavruyu görüyorsunuz mu? Taptazecik. Bir hafta önce zaten yağmur yağdı. Ondan geldim ben. Bakın güzel bir boletus edulis. Harika bir mantar. Evet, siftahımızı yaptık. Yani kaç zamandır mantarın m'sini bulamıyordum. Buralarda gezmek açıkçası biraz tehlikeli olabilir. Yaban hayatı burada, ayı da olabilir, her şey olabilir. O yüzden pek emin değilim. Böyle arabaya yakın yerlerde gezeceğim. Bakın yol burada. Yolu hemen arabayı şuraya park ettim. Harika bir mantar buldum. Bugün 31 Temmuz.
Yazın ortasında böyle bir mantar bulmak gerçekten gerçekten efsane oldu.
Güzel başladık. İnşallah biraz sepeti doldururuz. İnşallah Pinoplus da buluruz bu Edulis'ten ziyade. Pinoplus çünkü hiç bulmadım. Gördüğünüz gibi
buralarda mantarlar var. Bakın rusulalar var. Şöyle morumsu renkte.
Birkaç çeşit amanita gördüm. Tabi toplamıyorum onları. <clears throat> Yiyeceğimiz mantarları almaya bakıyorum sadece. Güzel bir dere. Burada bir bakın Rusula ailesi var. Görüyorsunuz. Çok hoş bir yer. Tatlı bir yer. Ama aradığımız şeyler pek yok. Yani belki var. Onlar kesin vardır. Belki vardır demeyeyim de. Hani uzaklaşamıyorum pek. Sıkıntı orada. Bakın yamaçta sarıkız çıkmış şantarellerimiz var. Görüyor musunuz? Öyle bir yamaç burası. Öyle dik bir yer.
Çok güzel bir chantarelle. Daha yumuşak, kurumamış. Onu böyle alacağım, direkt toplayacağım. Sepete koyalım. Hemen bir tane daha görmüştüm, bir ufak daha. Pek büyüyememişler. Belki de büyüyen türlerden değil. Ufak kalanlardandır, bilemeyeceğim. Bakın bir tane daha burada. Bunu da alalım. Güzel güzel, çok güzel. En azından mantar bulduk deriz. Bakın burada geyik tirmiti mantarlarımızdan var. Bayağı da çıkmışlar.
Lactifluus volemus yenen bir tür. Üzeri böyle kahverengi. Dokunduğun anda
şu şekil suyu çıkıyor. Kayınlarda daha önce de çok gördüm. Burada bir piperatusumuz var. Bakın. Bunlar acı sütlü mantar. Yenen türler. Şu an Volemus'u size göstermek için çektim. Aç değilim, aç olsam yerim. Çiğ çiğ. Ama eve götürmek için de götüreceğim türden bir mantar değil. Sepetim boş olsa tek bunları götürsem götürürdüm. Ama sepetim şu an dolu. Hani en azından bir tane porçini var. Bunun bu özü porçiniye bulaştıktan sonra porçinin de tadını bozacak. Yeniyor çiğken güzel, pişirince berbat bir tadı var bu mantarın. Tavsiye etmiyorum.
Bunun hayranları var, bakın burada daha çıkmış. Bunun hayranları var. Bunu yiyen çok insan var.
Ben yemiyorum. Bakın Lactifluus volemuslarımız burada çıkmışlar. Şurada. Şöyle çift çift. Böyle kopardığın anda her yerden su çıkaran bir mantar. Fena bir mantar değil ama ben tercih etmiyorum. Özellikle pişirince çok kötü. O yüzden almayacağım. Bunların ikisini, bu bulduklarımı. Arkadaşlar artık 2000'deyim. 2000 metre. 2050 metre bir şey burası. Rodopların bağrındayız. Devam ediyorum yine köknar. Ama bu sefer artık
aramamız sonuç verdi. Harika mantarlar ya, yazın ortasında. Ben buraya bir kere sezonun olmadığı bir zamanda gelmiştim. Yine sezon kapalıydı. Mantar bulamamıştım da bu sefer
Edulislerimize kavuştuk. 31 Temmuz'da arkadaşlar. Hani
normalde sezon kapalı. Şimdi bir tane de burada var. Bu da hatta yenmiş biraz. Hadi bakalım. Evet, buradaki de harika. Çok güzel. Ama çıkarabileceğiz mi bakalım. Çok sağlam kökü var ya. Ufak tefek olduğuna bakmayın.
Öf, köke bak. Bunlar boletus edulis arkadaşlar. Yaz çörek mantarı değil.
Bunlar tertemiz hakiki çörek mantarı. Şuralarındaki beyazlıktan anlıyoruz. İki tane bulduk.
Şurada bir şey gördüm.
Şurada bir şey gördüm. Ufak bir şey çıkmış. Bakalım bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Sen de mi porçinisin? Sen de mi porçini olacaksın yavrum? Sen de mi porçini olacaksın? Şunun güzelliğine bak. Tazecikler. Yeni çıkmışlar. Çok güzel bir mantar. Evet, yemeklik mantarlar topladık. Güzel de bir video oluyor. Yani bu sefer inanmıştım burada mantar çıkacağına. Bakın bu daha taze. Daha açık bir rengi var. Şimdi temizleyeceğim, bir fotoğraflayalım. Sonra devam. Temizleyeceğim dedim, fotoğraflayalım dedim. Burada bir şey daha çıkmış. İnşallah porçinidir. Of. Babaç bir şey. Sağlam bir şey. Hadi bakalım. Bebeğim benim.
Bebeğim benim. Şuna bak, şuna bak. Şuna bak.
Şuna bak, şuna bak. Şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliğine bak şunların.
4 tanesi şu kadar alanda, belki daha da vardır. Azıcık bakalım. Köknarlarda çıkıyor. Ben şeyde çok ümitliydim. Pinopilus'a. Ama Pinopilus daha göremedim. Olsun. Bunlar da harika. Taptaze çörek mantarları. Bakın buradan birisi bir mantar kaldırmış. Ben değilim. Aslında bizde Haziran'ın artık başında, ortasına doğru sezon bitiyor. Buralara gelsem sezon bittiği gibi burası coşuyordur. Bizim orada sezon bittiğinde direkt buraya gelip fantastik şeyler toplayabilirim. Bakalım. Devam.
Bakalım devam dedim. Burada taş çıkmış. Bakalım devam dediğim anda. Şuna bak. Wow. Wow. Bu hangisi ya?
Simli çörek olabilir veya yenmeyen türler var. Onlardan bir tanesi büyük ihtimalle. Ya da yenen simli var bir tane, o yeniyor. Almanya'da falan çok meşhurmuş. Daha önce yorumlarda gördüm. Ona da benziyor ama emin değilim. O yüzden bırakacağım aldığım yerlere. Şöyle.
Şuraya bırakalım tekrar.
Takılsın kendi halinde artık bu saatten sonra. Bir şey yapamayacağım. Evet, güzel mantarlar bulduk. Çok iyi oldu. Bakalım da. Şurada bir şey daha buldum.
Şurada bir şey daha buldum. Bakalım neymiş bu. Rusula da olabilir. Porçin de olabilir.
Rusula çıktı.
Maalesef. Porçini gibi. Porçini kamuflajında bir rusula. Aynı porçini gibi duruyor.
Burada da var bir şeyler. Bu da rusulaymış. İkisi de zaten yan yana, büyük ihtimalle rusula olacağı belliydi. Burada mor rusulalar var.
<clears throat> Sepeti nereye bıraktım ya ben? Sepeti bıraktım. Gezmeye başladım kendim. Hala rusula görüyorum sağda solda hep. Sepet şuradaymış. Harika yerler ya. Gerçekten harika yerler fakat işte uzak. Tek başına gezilecek yer kategorisinde değil. Hani o yüzden arabadan çok uzaklaşamıyorum. Yani kaybolma potansiyeli var insanın. Her türlü şey çıkma şansı var karşısına. O yüzden arabaya yakın durmaya özen gösteriyorum. Benim gibi siz de bilmediğiniz yerlere giderseniz arabanızın artık motorunuzun neyle gidiyorsanız onun yanında fazla uzaklaşmadan arayın. Benden size tavsiye. Sepeti bulduk. Şimdi buralarda mantar vardı. Biraz daha bakalım.
Şunlara bakın ya. Ufacık bir yerden hani bir ağacın etrafından 4 tane harika edulis. Boletus edulis. Çok güzeller gerçekten. Bir tane zaten sepetimizde var. Bakalım devam.
Bakın. Sinek mantarlarımız çıkmış.
Burada görüyor musunuz? Bak şunlara bak. Şöyle mesela bir tanesini attırayım. Altı yenmiş. Bunlardan ilaç yapılıyor. Uyuşturucu diye de kullanılıyor. Şurada da var.
İlaç mehlemleri, kremleri yapılıp eklem ağrıları da kullanılıyor. Evet, tam giderken yeter bu kadar derken
Bir tane daha buldum. Bak, harika bir porçini.
Diğerleri hiçbiri kurtlu değildi bu arada. Tertemizdiler. Bu biraz daha yaşlanmış Edulis'imiz. Reticulatus bile olabilir, buna emin değilim. Ama o da Edulis. Biraz çizgisi çok olmasa da. Diğerlerinde hiç
kurt yoktu. Mesela şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın. Kurt murt yok. Şimdi bununla bakacağız.
Şöyle kapatalım ayağımızla. Harika oldu ya. 31 Temmuz'da her yer 40 derece yanarken
<clears throat> ben mantar buluyorum. Bunda da bir şey yok. Sadece şu topraklı kısmını böyle biraz yavaş yavaş götürmek lazım. Ben götürürüm.
Şimdi kamerayla zor oluyor. Bakalım. Arkadaşlar 3 saat yol yapıp geldiğim yerde artık videoyu noktalamak istiyorum. Yetecek kadar kendimize mantar topladık. Umarım videoyu beğenirsiniz. Beğenip abone olmayı da, yorum yapmayı da unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.